İyi günler, hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Ben bunu alıyorum.
Tabii ki.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Ay Mete ya, aman bu kaçıncı mesaj ya, bir sabredemedin. Öğreneceksin elbet büyük sırrımı. Bekle.
Bak hiç vaktim yok ha. Ne istiyorsan çabuk söyle. Hediye falan alacaksan iyi istemem ayrıca.
<laughs> Ya sen kimsin ki sana hediye alayım? Ben sevgili Öykücümle Ayaz'cığıma şöyle güzel bir düğün hediyesi almaya geldim buraya. Sen bana atölyede ne olup ne bitiyor onları anlat bakalım.
Aman hiçbir şey yok. Aynı işte en son bombayı verdim. Sinan Akçıl'la marka yüzü için anlaşma yapacaklar. Bu kadar bitti.
Ya hop dur, nereye gidiyorsun ya? Daha anlatacaklarım bitmedi.
Ay ne söyleyeceksen çabuk söyle ya. Vallahi ateşle oynuyoruz bak ha. Elimiz kolumuz yanacak sonra. Sen Mehmet Karaylı'yı tanımıyorsun.
Allah Allah. Senin o Mehmet'in de Olcay'ı kullanıyordu çatır çatır.
Aynı şey değil bir kere. Mehmet abinin bende çok emeği var.
Ha, emeği var.
Evet.
Kızım uyan artık, aç gözünü. Önemli Mehmet kendilerinden başka kimseyi düşünmezler.
Ama ne istiyorsun sen benden ya?
Bana yeni koleksiyonun çizimlerini getirmeni istiyorum.
Yuh! Delirdin mi sen ya? Atölyenin geleceği yok koleksiyon.
Ya sen kendi geleceğini düşün.
Nasıl olabilir böyle bir şey kardeşim? Bize söz vermiştin. Bizle çalışacaktı. Ya sen menajeri değil misin? Niye daha önce ön anlaşma yaptığını söylemedin Sinan Bey'e? Aa, tamam. Tamam, kimle anlaşma yaptığını öğren. Sonra da beni haberdar et. Belki vazgeçirebiliriz. Salak.
Her şey yolunda mı?
Yani her şey yolunda olsa o kadar mutlu olacağım ki Monika. Menajer arkadaşım. Bize söz verdi, bizle çalışacaktı. Şimdi diyor ki Sinan Bey başkasıyla anlaşma yapmış. Neymiş efendim, bu saatten sonra ona baskı yapamayacakmış. Yan çiziyor anlaşılan.
Boş ver. Canını sıktığına değmez. Başkasını buluruz.
Ya kimi bulacağız Allah aşkına? Her şey ters gidiyor. Her şey tepe taklak. Sen nereden geliyorsun bu saatte?
Hiç. Nereden geleceğim patron ya? Buradayım işte. Bir işim vardı da.
Mesai saatinde senin ne işin olabilir?
Tamam. Hırsını çocuktan çıkarma. Hadi herkes işin başına geri dönsün. Biz de biraz hava alalım ha.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.